Git Egemen git. Yola dikkat et, arabalara bak.
Ege ben de.
Onlar buz bence.
Gerçek mi?
Hadi Emirciğim, hadi.
Bu ağaç gerçek mi?
Kars'ımızın peyniri meşhurdur.
Bu kadar da peynir.
Bak burada da çok güzel. Hadi bir bana bakın da çekeyim size.
Peynir yapıyorlar.
Ben de geçeyim baba. Dur bir dakika canım.
Bilir misiniz bunu?
Şöyle
Burada da bak peynir.
Adam şimdi sanki kafayı kaldıracak şimdi.
Canlı yapıyor. Nereye?
Baksana.
Zaten gerçek yapıyor.
Ne koşuyorlar? Korktun bıraktık diyorsun.
Bizimkiler var.
İlk defa geliyorum Kars Müzesi. Peynir Müzesi harika. Herkese tavsiye ediyorum. Görmeniz gereken bir yer. Bu sıcakta burası bildiğiniz buz gibi bir yer. Çok güzel. Klima yok. Hiçbir şey yok. Sadece ama içerisi buz gibi. Herkesin gelmesini tavsiye ediyorum. Görülmesi gereken bir yer.
Çok beğendik. İnteraktif olması çok hoşumuza gitti. Yapılışın bütün aşamalarını görmemiz bizi heyecanlandırdı. Kars kaşarının meşhur olduğunu biliyoruz. Burada Grevyerin ve Kars kaşarının yapılışı aşamalarını görmemiz bize etkiledi. Çocuklarımızın da aynı şekilde burada yer alması için güzel bir deneyim oldu.
Ta öğlen olmuştu, hala gelip belediye almamışlar.
Hangisini çekti? Çok var. Hangisini çekti?
Giriyor var ya, osuruyor bana diyor ki sen mi yaptın?
Böyle ağzına alıyor.
Yerler mi gerçek bu arada? Melis. Sen geç orada bir tane çekeyim.
Bunları da böyle birleştirelim.
Sen biliyor musun peyniri gerçek adamlar. Bakın
Gerçek adamlar yapıyor.
Bunlar kaşar, bu grevyer.
Burada torba
Burası grevyer.
Bak bu kadın. Bu şey maket.
Öyle daha mı güzel oluyor?
Çeçil oluyormuş fazla.
Anneannem yaptı.
Ha, daha sert.